Herkese merhabalar. Bugün sizlere F D A onaylı ONDA cihazımızdan bahsetmek istiyorum. ONDA medikal sınıf elektromanyetik dalgaları kullanan ilk ve tek vücut şekillendirme cihazıdır. Bölgesel incelme, cilt sıkılaştırma ve selülit görünümünde iyileştirme sağlayan son teknoloji bir cihazdır. Peki hangi bölgelere uygulama yapılabilir? Bacak, basen, popo, bel, karın, kol bölgesi, aynı zamanda gıdı bölgesinde de uygulama yapılabilmektedir. Kısacası kişinin fazla kilosu olmasa bile bölgesel yağlanmalarına cihazımız ile müdahalede bulunabiliyoruz. Sonuçları ne zaman görürüz? İlk seans sonrasında bile etkili sonuçlar görürüz. Kişinin vücut yapısı ve beklentisine göre seans sayıları farklılık göstermektedir. Onda'nın diğer zayıflama cihazlarından farkı nedir? Diğer tüm zayıflama cihazları deriyi üstten ısıtarak sıcaklığı alt katmanlara iletir. ONDA ise derindeki yağ hücrelerini mikrodalga enerjisiyle direkt ısıtır. Uygulama süresi ne kadardır? on beş çarpı on beş santimetre karelik bir alanda işlem süresi yaklaşık olarak on dakikadır. İşlem yapılacak bölgedeki yüzey alanının genişliğine göre seans süreleri değişmektedir. İşlem sırasında ne hissederiz? Mikrodalga enerjisiyle cilt altına iletilen elli elli beş derecelik bir ısıya rağmen patentli soğuk başlığı sayesinde ağrı yok denecek kadar azdır ve masaj hissi vermektedir. Sizleri de fit bir vücut için kliniğimize bekleriz. Sağlıklı günler dileriz.